Sevgili dostlarım, kıymetli arkadaşlarım, hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum. Mübarek bir günden sınava 7 gün kala sizlere ufak bir mesaj yine paylaşmak istiyorum. O da nedir? Daha dün biliyorsunuz Cuma hedefleri diye size bir paylaşımda bulunmuştum. Ve birçok arkadaşımızdan şöyle mesajlar aldım. Hocam çok yoruldum, çok bunaldım, artık ders başına oturasım gelmiyor. Galiba ben bu işi yapamayacağım. Artık çalışmalarımı bırakma kararı alacak noktaya geldim diye yazılmış. Ve bu bir değil, iki değil. Bayağı bir mesaj atılıyor. Günlerdir de buna benzer mesajı alıyorum. Ama size şunu ifade edeyim arkadaşlar. Bugüne kadar buna benzer açıklamalar çok yaptım. Ama daha net, birazcık daha keskin bir mesajla toplu cevap vermiş olayım. Artık kararı size bırakayım. Şimdi sevgili dostlarım, sınavımıza bir haftalık süre kaldı. Bu bir hafta geçti. Siz sınava girdiniz. Sınavdan çıktınız. 26 Ocak tarihi geldi çattı. Sonuçlar açıklandı. TC'nizi, şifrenizi yazdınız. Enter'a bastınız. Mülakatlara hak kazanamadınız diye bir yazı gördünüz. Hemen onun üstüne baktınız. Sıralamanızı gördünüz. Adliciler için diyelim ki 2450. İdareciler için diyelim ki 330. Sonra birazcık daha yukarıya çıktınız. Doğru sayılarınıza baktınız. Puanınıza baktınız. Sonra döndünüz akademi sayfasına gittiniz. Son adayın kaç puanla girdiğini gördünüz. Bir de ne gördünüz o an? Küsuratlarla bu sınavı kaybettiğinizi gördünüz. İlk aklınıza beliren şey ne oldu? Keşke son hafta o demoralize edecek kendimi sürece sokmak yerine ben elimden geleni yapsaydım, belki orada göreceğim bir soru veya bilgi noktasında kendimi soğutmama neticesindeki ulaşacağım sonuç belki benim mülakata hak kazanacak listenin içerisinde olmama neden olabilirdi diye düşüneceksiniz, değil mi? İlk insanın aklına bu gelir. Ben de diyorum ki işte ilk aklınıza bu gelmesin. İlk aklınıza şu gelsin. Olumsuz bir netice olduğu zaman ben elimden geleni yapmıştım. Üzerime düşen sorumlulukları yerine getirmiştim. Son güne kadar 24 Aralık'a kadar ben mevcut zaman içerisinde yapılabilecek en iyi çalışmayı ortaya koydum. Bundan sonrası nasip. Demek ki nasibimizde yokmuş. Biz yolumuza daha sıkı bir şekilde, enerjimiz daha yüksek bir şekilde, bilgi eksikliğimiz varsa bunları düzelterek devam edeceğiz diye düşünmek Olumsuz netice alsak bile daha kıymetlidir. Ama aksi işte bugünlerde bırakmayı düşünen veya ben çalışma yapmayayım artık olmayacak diye düşünüyorum diye kanaate gelen arkadaşlarımızın yapacağı en kötü şey ve kendisine yapacağı en büyük haksızlık olur. Lütfen bunu yapmayın. Bugün denemelerde istediğin neticeyi almıyor olabilirsin. Ya belki de denemeye yakın bir sınav olmayacak. Belki de senin en bildiğin, kendini en iyi hissettiğin yerlerden gelecek sorular, ne biliyorsun? O yüzden bugünlerde artık bolca deneme yapmaya yine devam etmeliyiz. Ama aldığın puandan ziyade içerikteki eksikliklere şükrederek sınav öncesi o eksiklerimizi düzeltip yolumuza devam edeceğiz. Bolca bugüne kadar çözdüğümüz ama hata yaptığımız yanlış soruların üzerine gidip yine hatırlayacağız. Kültür yetenekle alakalı en azından bir saat günlük zaman ayırırsak kalan zamanda bu da bizim için iyi olur. Onun dışında arkadaşlar suhuletle sakin bir şekilde kalan bir haftamızı geçireceğiz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.